Kızıydı. Koç Holding eski başkan vekiliydi.
Bazen haberleri hatırlayamıyorum ya. Suna Kıraç da öldüydü.
A L S hastalığıyla mücadele ediyordu.
Allah rahmet eylesin Suna Kıraç.
Yorgun düşen bedeni daha fazla dayanamadı.
Beyni emciklenmişti Suna Kıraç'ın. P K K lideri de öldü.
Hayatını kaybetti.
İşte yine T G R T Haber'de yine bir şov var.
yetmiş dokuz yaşında vefat eden Kıraç'ın cenazesi yıllarca yöneticilik yaptığı Nakkaştepe'deki aile şirketi Koç Holding binasına getirildi, tören düzenlendi.
Bunu şey hatırlayamadım ben. Suna Kıraç'ın ölüp ölmediği değil de o P K K lideri öldürüldü. Biz T G R T Haber'le ayar yapıyoruz da burada. Yaptık işte ayarımızı.
Seni çok seviyorum.
Ayarımız güzel. Langır lungur süper T V.
Huzuruna kavuş annem, huzuruna kavuş.
Sıcak sıcak T V. Kızlar istemiş bunu.
Suna Kıraç'ın cenaze namazı ise Altunizade'deki Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Camii'nde kılındı.
Adidas'ın sunduğu. Arda'nın donunun içindeki daracık amcıkların sunduğu. Yani Allah rahmet eylesin Suna Kıraç bakalım.
Kıraç'ın tabutunun üstüne Mustafa Koç'un da cenazesinde kullanılan Osmanlı sancağı serildi.
Ondan sonra Mustafa, Mustafa Koç'un cenazesi de konuldu mu? Beraber seks yaptınız mı cenazelere?
Cenaze namazının ardından iş insanı Suna Kıraç, Zincirlikuyu Mezarlığı'ndaki aile kabristanına defnedildi.
Bilmiyorum ki. Çiş insanı Suna Kıraç'mış bu. Çiş insanı Suna Kıraç. Buyurun. Çiş insanı Suna Kıraç. Allah rahmet eylesin Suna Kıraç. Allah rahmet eylesin Suna Kıraç. Yine Allah rahmet eylesin Suna Kıraç diyoruz. Yine Arda'nın ofisinde yine canlı yayındayız. Evet. Yine evde bir şey var mı, yemek var mı bakacağız mı? O Koç ailesinin acı günü Suna Kıraç.
Şimdi dün e, Koç ailesinin mensubu Suna Kıraç vefat etti dedik.
Dün mü kaybetti bu, bu kadın hayatını? Dün kaybetmiş de bugün ne amına koyayım? Geçen gün kaybetmedi bu hayatını.
Dün de defnedildi ve defnedilmesiyle beraber tabii Koç Holding'de e, Vehbi Koç, Mustafa Koç ve Suna Kıraç vefat etmiş oldular ve üçüncü kişi oluyor.
Defini defin. Hadi bakalım Allah rahmet eylesin. Euzubillahimine. Vehbi Koç, Mustafa Koç ve tabii ki de T R T Haber sunucusu da öldü mü bilmiyorum artık.
E, tabii bunlar e, Koç ailesi için son derece üzüldü.
T G R T Haber sunucusu. Hani ölen kalan var mı?
E, yalnız dün e, cenazeyle ilgili bir tane notum var.
Hiçbir bilgim yok şu anda. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Görüşürüz.
Onu ileteceğim ne olduğunu.
Hoşça kalın T G R T Haber. Hoşça kalın Sıcağı Sıcağına ekibi.
Onu da bir arkadaşımız e, gönderdi.
Hoşça kalın e, Akılsız T V.
E, hemen size buradan